Kıymetli kardeşlerim, 5 kelime var ki Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurdular sahabe-i kiramına. Nesai'de geçiyor, Sünen-i Kübra'da geçiyor, sahih kaynaklarda geçiyor ki 5 kelimeyi kim bir gün içerisinde veya gece içerisinde veya okuduğu ay içerisinde ev fi şehrin buyuruyor. Ya gece içinde ya gündüz içinde ya da okuduğu ay içerisinde vefat edecek olursa. Yani bu adam bu 5 kelimeyi okumuş, 5 kelimeyi okumuş ve o bir ay içinde vefat etmiş. Bir ay bir gün geçse ama garantisi doluyor ha. Sigorta tam garanti süresi bir ay. Bir şey alıyoruz mesela, garanti süresi diyor bir sene, bir seneden bir gün geçse garantiden çıkmış diyorlar mesela. O bir sene içinde bir problem olursa bakarız diyorlar değil mi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyuruyor ki kim bir ayın içerisinde bu zikri okursa. Kardeşlerim her gün okusak ne olur? 5 kelime şimdi söyleyeceğim, bir dakikamızı almaz. Ya cumadan cumaya okusak ne güzel olur. 5 kelime. La ilahe illallah vahdehu vallahu ekber. La ilahe illallah vahdeh. La ilahe illallah la şerike leh. La ilahe illallah lehul mulku ve lehul hamd. La ilahe illallah ve la havle ve la kuvvete illa billah. Bakın 5 kelime saydık. 5 kelimenin içinde de kelime-i tevhid var. La ilahe illallah var. Kelime-i tevhid ne demek kardeşlerim? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bu 5 kelimeyi okuduğu ay içerisinde vefat etmişse, yani o ay içerisinde 5 kelimeyi okumuş, vefat etmişse gufira zembuhu, günahları af edilir, günahsız ölür buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Tabii ki bunlar kime nasip olur? Kul haklarına dikkat edenler, namazlarını kılanlar, efendime söyleyeyim Rabbimizin haklarını gözetenler, kulların haklarını gözetenler. Yoksa ben her günah yapayım, bu 5 kelimeyi de okuyayım, sana nasip olur mu ya? Nasip olur mu? Bu ameller kime nasip olur? Efendim günahlardan sakınan insanlara, amel edenlere, Rabbimizden korkanlara, Rabbim cümlemize öleceğimiz ay içerisinde bu 5 kelimeyi de okumayı nasip eylesin. Amin.